Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün neredeyiz? Hino iki yüz altmışlı harfiyattayız. dokuz tonluk makine yüklüyor. Hitachi. Bir dakika şunu bir sıkıştıralım. dokuz tonluk makine yüklüyor Hitachi. Hino iki yüz altmış. İlk harfiyatımız. Nurullah! Hadi ileri at, ileri. Arkadaşlar bu binanın arkası boşaltılacak. Kanka ar- arkadan öne doğru atarak gideyim mi? Nurullah Usta. Kolay gelsin. Başlayalım da YouTube'a artık. Arkadaşlar bu binanın arkası boşaltılacak. Burada bir araba yolu olacak. Burada da park alanı veyahut da artık ne yapmak isterse evin önünde bahçesi olacak. Su borusunu buldun mu, su borusunu? <laughs> Arkadaşlar böyle kazılarda genelde abone boruları patlar yani. Bu değişmez bir kuraldır. Hitachi sıfır kuyruk diyorlar buna. seksen beş U. seksen beş U S B. Zaxi N K modeli. Tabi ne kadar da sıfır kuyruk olsa bizim arazide her türlü çiziliyor yani bunun. Ya şu tutun bir iki dalını kır da zaten meyvesi yok bu sene.
Ha, koca karıya bizi mi diyorsun?
<laughs> Ya burada bir dik rampamız var. Dün geldik baktık buraya. Araba çıkabilir mi çıkamaz mı diye. Biraz da kamyonun üzerinden çekim yapalım. İleri at, ileri. Ya şurada bir dik rampa var. O yüzden önüne atmaya çalışıyorum ki malzemeyi sıkıntı yaşamayalım. Şöyle göstereyim. Karadeniz manzarası. Bu mahalleler çok güzel. Yani müstakil ev de yapsanız, arsanız varsa eğer deniz manzarası her türlü var yani. İlle sitede falan oturmanıza gerek yok. Yavaş yavaş.
Aç. Aç aç aç. Şimdi bu taraflı oldu biraz yük. Biraz da buraya atalım ki dengelesin yükü. Arkaya atamıyorum zaten rampa çıktığım için. Yani şu dik rampa arabayı çok kasıyor. Tam böyle asfalta bir çıkış var. Yani videoda ne kadar belli oluyor bilmiyorum ama orada dik bir rampa var. Yani araba geri asılırsa daha yemez yani. Bir yeri kırmayalım. Kırmadan çıkalım. Beni gör. Süper. Şimdi kapak önüne geldiği için göremiyor. Aslında ben e, dedim ki malzemeyi şuraya yığ. Şurada al kendini şu direğin dibine. Oradan hemen yanı başından göre göre yükle. Tabii ustanın işine de karışılmaz yani. Operatörlüğü bıraktık ama unutmadık yani. Ek işimiz değil, tek işimiz operatörlük. Kamyonculuk baba mesleği oldu. Aynı yere. Aynı yere gel. Aç kovayı, aç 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 aç. Bir kova daha at, tamam. Bir kova daha at aynı yere, tamam. Yolda da kaza olmuştu. Umarım kimsede bir şey yoktur. İki araba kavşakta vuruşmuşlar. İşte bazen Allah düşmanımıza bile göstermesin diyoruz ama. İt kanka ileri. Gel az daha geri git, az daha geri git. Tamam. Tamam. Tamam, tamam, hop hop, tamam, tamam. Ya hak diyoruz. Başlıyoruz. Alican'a çağıralım da. İşini yaptığımız abinin oğlu. Alican! Abi az yola baksın, yola. Üstten aşağı araba gelir de sıkıntıya düşeriz. E şimdi tam yola çıkarken oradan da araba geldiğini düşünün. Hiç sıkıntıya düşmeyelim yani. Yunan'ın içi de böyle arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam. Binanın arkasını boşaltmışlar. Çevreyi, köşeyi de kesmiş. Şimdi daha burayı alacak mı? Ne kadar alacak bilmiyorum. Yükleme yapıyor şu an. Tut ağacı da engel oluyor bize.
Uzun zamandır hafriyat yapmıyorduk. İyi oldu, iyi geldi. Bir açıldık. Arkadaşlar tekrardan buradayız. Sezon, sezon bizde biraz geç başladı. Çünkü kamyonu aldık, sanayiye girdik, bakım yaptık. Arka kapak anlatacağım zaten de kamyonu tanıtırken. Kapak bizi biraz uğraştırdı. Biraz da eksikleri vardı, onları yaptırdım. Şöyle biraz kepçe çalışması izleyelim değil mi? Bu makina benim başka bir arkadaşımdaydı. Arkadaki kabin içi perdesini beraber yaptırmıştık. Sonra uzman hafriyat aldım makinayı. Yine bir şey bulmuş yerde.